Merhaba sevgili Selin kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Neden? Yağmur Yüksel ödül töreninden ağlayarak mı ayrıldı? Eski sevgilisi Barış Baktaş törene yeni sevgilisiyle katıldı. Uzun ve sansasyonel bir makale yaz. Ünlü oyuncu Yağmur Yüksel bir anda gözyaşlarına boğularak ayrıldı. Dün gece düzenlenen prestijli ödül töreni. Yağmur Yüksel'in patlamasının nedeninin ne olduğu söyleniyor. Gözyaşlarının sebebi ise eski sevgilisi Barış Baktaş'ın törene yeni sevgilisiyle katılmasıydı. O gece ödül kazananların isimleri açıklandığında gerginlik yaşandı. Yağmur Yüksel'in yüzü ise dikkatlerden kaçmadı. Törenin son dakikalarında Barış Baktaş ve yeni sevgilisi salonun ön sıralarında oturuyordu. Gözler gerginliğe odaklandı. Yağmur'un eski sevgilisiyle aynı yerde bulunması sonucu ortaya çıktı. İlişki. Barış ve Yağmur arasındaki ilişki uzun süredir magazin dünyasında konuşulan bir konuydu ve ayrılığın ardından iki tarafın özel hayatları hakkında çok konuşuldu. Birçok izleyici Yağmur Yüksel'in zor zamanlar geçirdiğini düşündü. Barış ve yeni sevgilisi kamerada birbirine bu kadar yakınken Yağmur gözyaşlarıyla yüzüne aldığı darbeyle törenin son dakikalarında aniden ayağa kalkarak salonu terk etti. Arkadaşları ve ekibi hemen Yağmur'un yanına gidip onu sakinleştirmeye çalıştılar. Barış Baktaş'ın yeni ilişkisinin dikkat çekmesi gündem oldu. Yağmur için çok duygusal bir an. Eski erkek arkadaşının hayatında yeni birini görmek. Bağlantının kopması Yüksel'de duygusal sıkıntıya neden oldu. Ünlü aktris. O sırada uzun süredir sosyal medyada barisi ile dikkat çeken paylaşımlarda bulunan oyuncunun, ilişkilerinin bitmesinin ardından sorunlar yaşadığı iddia edilmişti. Törenin geri kalan kısmında Yağmur Yüksel sakinleşerek arkasına döndü. Ama gözleri hala kırmızıydı ve oturarak kendini sakinleştirmeye çalıştığı görüldü. Birkaç kez kafa. Barış Baktaş'ın ödül törenine katıldığı ancak kendisinin de katıldığı anlaşıldı. Eski kız arkadaşıyla yaşadığı duygusal anların ardından kendi çevresinde rahat hissetmede zorluk çekiyor. Bu olay, ünlü oyuncuların özel hayatlarının ne kadar riskli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Bazen mesleki kariyerleriyle kesişiyor. Büyük etki. Barış Baktaş'ın yeni ilişkisinin daha da netleşti. Yağmur Yüksel'in bu duruma tepkileri. Bu olaydan sonra Yağmur ve Barış'ın medyaya nasıl yansıyacağını görmek ilginç olacak gibi görünüyor.
Yağmur Yüksel'in ödül töreninden ayrılmasının ardından olayla ilgili sosyal medya kullanıcıları arasında geniş bir tartışma başladı ve magazin basını. Birçok takipçi, bu durumun yarattığı duygusal zorluğu anlamaya çalışırken, Yağmur geçerken, bazıları Barış Baktaş'ın yeni ilişkisini vurguladı. Ve eski sevgilisiyle ilişkisinin artık geride kaldığını vurguladı. Yağmur Yüksel, sosyal medya hesaplarından açıklama yapma ihtiyacı hissetti. Aktör, duygusal bir mesajda takipçilerine o anın duygusal yoğunluğunu anlattı. Beklenmedik bir anda ona dokundu. Hepimiz insanız ve duygusal anlar yaşıyoruz. O gece eski bir ilişkinin iz